Serginin çıkış noktası özellikle yansımalarla ilgili olması. Yaklaşık 3 senedir bu sergiye hazırlandım. İçsel ve reel olanı bir araya getirip kendi iç dünyamdaki yansımayı ve normal reel olan yansımayı bir araya getirip aynı düzlem üzerinde yansıtmaya çalıştım. Burada kendi renklerimi, kendi armonimi kullanmaya çalıştım. Teknik olarak çoğunlukla akrilik kullanmayı tercih ettim. Akrilik boya tam benim meşrebime uygun. Ben biraz aceleci ve çabuk kurumasını isteyen veya beğenmediğim zaman hemen kapatıp akabinde 1-2 saat içinde yeni bir şey yapmayı seven birisiyim. Yağlı boya benim tarzıma çok da uygun değil. Yağlı boya resimlerim de var ama teknik olarak çoğunlukla akriliği kullandım. Aslında figüratif bir ressamım. Çünkü Akademiler Sanat Merkezi'nin en büyük özelliklerinden biridir bu. Resul Hoca'nın öğrencisiyim aynı zamanda. Burada figüratif ağırlıklı çalışmalarımız oldu. Zaten akademik bir yerde çıktığım yer. Daha sonra kendi atölyemi açtım. Burada da yaklaşık dediğim gibi 3 senedir bu işlere hazırlandım ama bunun evveliyatı da var. Evveliyatında bir hayvan üzerine bir çağdaş pop art olarak çalıştığım resimler vardı. Daha sonrasında buna geçtim. Yaklaşık bir 3 sene sürdü buna hazırlanmam. OvooArt'ta ayın birinde açıldı, birinden itibaren. 28'inde son bulacak, 28'in akşamında. İyi bir katılım oldu. OvooArt'ın sahibi özellikle Hakan Körpe'ye teşekkürlerimi burada sunmak istiyorum. Kendi sanat mabetini bana açtığı için. Burada Denizhan Özer'e de çok büyük teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü küratörlüğümü yaptı. Resimlerle birebir ilgilendi kendisi. Sergi kurmamda çok büyük yardımları oldu. Onun sayesinde çok iyi bir sergi oldu. Teşekkürlerimi sunmak istiyorum.